Akaryakıt konusunda e, özellikle iklim değişikliğinden sonra çok ciddi sorunlar yaşanacak. E, böylece e, yani farkında değiliz.
Hmm.
Biz bir yandan e, deniz dibinde yeni fosil yakıtları arıyoruz. Bir yandan böyle bir politika, bir, onu, onu imzalıyoruz.
Bir yandan Paris İklim Anlaşması, kömür falan. He?
Petrolü eğer yüzde elli oranda azaltırsanız hiç yeni sondaj yapmaya gerek yok. Mevcut petrollerin üretim kapasitesi bile bu yeni petrol açarsanız zararına işletirsiniz. Mevcutları yatırım yapmadan işletecek olsanız bile onun bütününü tüketmenize gerek kalmayacağı için, yani arz talepten fazla olacağı için yüzde elli otomobilin elektrikli otomobillere dönüşeceği için hı hı. petrol fiyatları düşecek. Yani petrol e, enerjisine dayalı e, maliyet e, sorunu hı hı. çok başka kaynaklardan, işte grafen bazlı yeni pillerle, di, diğer füzyon tekniğiyle elektrik üretimi söz konusu olunca sadece Türkiye değil, orta ölçekli hı ülkeler hiç rekabet edecek gücünüz kalmayacak. Güneş enerjisiyle endüstri işletemezsiniz. Bu çevremizdeki petrol üreticisi ülkeler de çökecek. Ve petrole dayalı büyük ekonomisi olan İngiltere'nin de çok ciddi sorunlar yaşaması söz konusu. İngiltere bu işi manipüle ederek fosil yakıtlarının devre dışı bırakılması halinde ekonominin nereye gideceğine ilişkin aslında çok önemli bir mesaj veriyor. Yani İngiltere'nin İngiltere merkezli mesajlara dikkat etmemiz lazım.
Ya kesinlikle.
The Economist'te, yani o tarım politikalarında tarım endüstrisi konusu, çünkü artık her şey endüstrisi, hayvancılık da İngiltere İngiltere'den ibaret değil, İngiltere bir bütün de değil.
O yüzden
Mesela şu anda kimera hayvancılıkta İngiltere Amerika'dan daha önde.
hmm.
Demek ki İngiltere'de de çok güçlü Amerikan globalist lobi var. Amerika'da da çok güçlü bir İngiliz lobisi var.
Hep var.
Ve